Merhabalar, Fahrettin Arabacı, A R C Lojistik Yönetim Kurulu Başkanıyım. A R C Lojistik kurucularındanım. iki bin on dört yılında şirketimizi ortak arkadaşlarımızla birlikte kurduk. Şu anda A R C Lojistik'te yaklaşık sekizinci yıla giriyoruz. Uluslararası taşıma yapıyoruz. Avrupa ülkelerine taşıma yapıyoruz. Hem tırlarla hem de küçük araçlarla Avrupa ülkelerine gıda, otomotiv, tekstil, makina ve kimyasal sektörlerinde taşımalar yapıyoruz. A R C tarafında şu anda araç parkımızda yirmi tane Renault araç bulunmakta. Diğer firmamızda M R L'de de yirmi tane aracımız bulunmakta. Toplam kırk araç Renault araçla çalışıyoruz. Şu anda dört yüz altmış T kabin ve dört yüz seksen araçları tercih ediyoruz. İki aracı da kullanıyoruz. Tabii ki yeni teknolojide şu anda Renault Truck arabaların dört yüz altmışları mevcutlarımızda ve dört yüz seksenlerde kullandığımız araçlarda yakıt tasarrufunu en önemli özelliği olarak söyleyebiliriz. Ayrıca yeni araçlarımızda Avrupa ülkelerine göre Türkiye'deki mazot avantajını, fiyat avantajını da düşünürsek daha büyük depolarla yakıt imkanı sunuyor. Bu nedenle tercih ettik. Evet, memnunuz. Araçlarımızı zaten üç yıl veya dört yıl bakım garantili alıyoruz. Özel paketler var. Bu süreler zarfında aracımıza o paketler dışında bir herhangi bir ekstra bir maliyet ödemiyoruz. Bu da satış sonrası hizmetlerde karşılıklı olarak bir memnuniyet oluşturuyor. Şu anda bir sıkıntımız yok. Tabii ki bir araç alırken önemli konu, yani tabii ki satış, satın alma maliyeti, kullanma maliyeti, satış sonrası maliyet, bunlar önemli konular. Ama kullanırken en önemli maliyetlerden birisi yakıttır. Yakıt bizim en önemli gider kaynağımız olmakla birlikte. Bir de tabii ki arabanın yani diğer bakım ve onarım masrafları ve işte yolda arıza frekansları. Bu konularda bir sıkıntımız yok. Ayrıca az önce söylediğim gibi yıllık olarak aldığımız dört yıllık, üç yıllık bakım paketlerinden dolayı ekstra bir maliyetimiz bu araçları kullanırken doğmuyor. Bunlara dikkat ediyoruz. Yıllardır beraberliğimiz olan, işbirliğimiz olan bir e, grupla çalışıyoruz. E, bu nedenle e, satış sonrasındaki hizmetlerden e, memnun kaldığımız için bugünkü alımları yaptık. E, bu diyalogumuz umarım devam eder. Karşılıklı olarak işbirliğimiz uzun yıllardır var. E, bunun da devam etmesi için iki taraf da elinden geleni yap-, yapıyor. Bunu görüyoruz. Biz de bu şekilde çalışmaya devam ediyoruz.